Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün de böyle iki tane fincanla geldim karşınıza. Bir tanesi, iki fincandan birini seçin arkadaşlar. Biri siz olsun, birisi de aklınızda kim varsa onun için olsun. Evet, şimdi ben bir tanesine bakıyorum. Artık siz onu kendinize göre şey yaparsınız. Evet, önce şuna bakalım arkadaşlar. Evet, bakın. Hanenin içi temiz çıkmış. Bir uzun yolu var bu kişinin. Artık kim için kapattıysan, kim için düşündüyseniz uzun yolu var. Bakın şurada güzel güzel kısmetleri çıkmış. Evet, şurada güzel bir balık kısmeti var. Bakalım arkadaşlar fincanımıza neler çıkacak. Evet, biraz gözyaşı çıkmış. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Evet. Evet, bunun kafası çok karışık. Şimdi böyle bazen şöyle, bazen böyle çok durgun, bazen de kafası karman çorman, böyle bir an öfke patlamaları yaşıyor, bir an durgun, sakin. Evet, bir yolu görünmüş. Hanesinin içinde biraz ufak tefek sıkıntılar var. Çok da büyük sıkıntılar değil ama. Bakın burada aydınlık bir yolu var. Kafası çok karışık çıkmış. Bazı olaylardan dolayı kafası karışmış. Bak bir yolu var. Hemen böyle bir ay içinde bir yol görünmüş ama yolu kapalı maalesef. Yola gidemiyor. Evet, burada bir 7 rakamı çıkmış. 7 vakte kadar güzel bir kısmetleri var sanki. Güzel kısmetler gelecek buna. O ve Ç harfleri çıkmış. O ve Ç harflerinden dolayı böyle biraz kafa karışıklığı çıkmış sanki. Evet, burada bir şurada 3 tane güzel kısmeti çıkmış. Bakın 3 tane uzun yolu var bu kişinin. 3 tane uzun yola gidecek. Ama böyle araları, yani birer ay arayla gidecek sanki bu yollara. Bak bir sürü aydınlık açık kapıları var. Hanesinin içindeki sıkıntı da inşallah tez zamanda geçsin. Böyle buradan ay doğmaya başlamış ama sanki bu kişinin etrafında çok laf söz var. Yani kimisi kulağına gelmiş, kimisi gelmemiş. Ama o kadar böyle laflı sözlü bir şeylerle uğraşıyor ki. Bak şurada iki kişi çıkmış. İki kişi çıkmış. Sanki böyle birbirlerine sarılır gibi çıkmışlar. Aslında böyle iki kişi birbirine hep destek olur gibi çıkmış. Evet, burada elinde, bu kişinin elinde bir tabanca gibi bir şey çıkmış. Sanki büyük ve ses getiren bir haber. Ama bu haber bu fincanın sahibinden geliyor. Yani bu haber bu fincan sahibinden herkese dağılacak bir haber gibi. Bakın şurada bir kafasında taç olan bir erkek çıkmış. Sanki o bir kral gibi.
Evet, burada güzel güzel kısmetler var, evet. Sanki hanenin ortasında iki tane yüzük birleşmiş. Birleşmiş iki yüzük var. Bakın şurada görebilirsiniz siz de herhalde. Bakın şurası. Şunlar. İki yüzük birleşmiş. Bak burada karşılıklı iki kişi var. Sanki bu iki kişi bir söz, nişan gibi bir şey var yani birleşmiş yüzükler var. Böyle bir nişanlanmak gibi bir şey olabilir. Nişanlanmak, evlenmek gibi bir şey, bir düşünce bu iki kişi arasında çıkmış. Bakın burada aydınlık, temiz bir yol var. Şurada güzel bir kuş çıkmış. Çok güzel bir haber var. Bak bu kuştan haberi alan kişi de şu, oturmuş böyle bir kaplumbağa gibi bir şeyin üstüne. Güzel bir haber geliyor ona. Aydınlık aydınlık, temiz temiz kapılar çıkmış. Bak bu kişinin bir yolu var. Bu yakında bir yola gidecek. Bak şurada büyük güzel bir işle ilgili güzel bir gelişme var. Güzel bir iş kısmeti var. Çok hayırlı, çok böyle güzel bir iş yani. Evet, burada biraz böyle dedik ya, hep bu kişinin hep böyle laflı sözlü bir şeyler çıkmış yani. Bak şurada, evet bu bir kuş dedik, tamam. Şöyle biraz da arkadaşlar tabağımıza bakalım. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet, bakın burada siz bir nişan gibi, bir düğün gibi bu aklınızdaki kişi böyle nişan gibi, düğün gibi bir kalabalığa girecek bak. Her yerde böyle insan kalabalıkları var. Bu bir kalabalığa girecek. Bak şurada bir kadın çıkmış böyle. Şu arkasında sanki böyle bunlar halay çeker gibi çıkmış. Bak burada bir 5 rakamı var. 5 vakte kadar güzel gelişmeler var bu kişiyle ilgili. Bakın burada Ş ve T harfleri çıkmış. S ya da Ş, T gibi harfler çıkmış. Bak şurada bir kısmet var. Bu kişinin güzel bir kısmeti var. Bir de şurada kısmeti var. Burada da şehir dışından gelen, uzaklardan gelen insanlar çıkmış. Bak bu kişinin hanesinin içi çok kalabalık. Böyle bir düğün gibi, nişan gibi bazı kutlamalar var. Bak burada yüzükler birleşmiş. Kalpler bir. Bak dans edenler, oynayanlar çok güzel çıkmış. Eğer bu aklınızdaki kişi erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınızsa böyle bir nişan gibi, düğün gibi bir hayırlı işler olabilir arkadaşlar. Evet, böyle güzel bir şeyler var yani. Evet arkadaşlar, ben burada başka da bir şey görmüyorum. Burada eğlence, nişan, düğün gibi şeyler çıkmış. Bir de öbür falımıza bakalım canlarım. Evet, şunu çekelim şöyle.
Evet, biraz sevinç gözyaşımız var. Şöyle dökelim bakalım. Evet, bakalım şimdi. Evet, bakın. Bir arkadaşlar bakın. Buradaki yüzü gördünüz mü? Bakın gözleri. Bak göz. Şurası da göz. Şu burnu, şu ağzı, şunlar kaşları. Bakın kafası. Arkadaşlar böyle birinden dolayı bir, ama nasıl böyle yani, İnşallah görüyorsunuzdur böyle. Birisinden dolayı biz büyük bir sıkıntıya düşmüşüz. Yani bu bizim algımıza göre böyle bir, yani biz bu kişiden belki de o kadar çok artık nefret etmişiz ki bizim gözümüzde böyle yaratık gibi görünüyor. Evet, bakın şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 vakte kadar hemen böyle 3 gün olabilir bu. Gel. 3 vakte kadar bak şurada karşılıklı konuşan iki kişi çıkmış. Bak bu konuşanlardan birisi böyle bir sanki böyle tuvalet gibi uzun bir elbise giymiş. Bak onun karşısındaki de böyle uzun boylu bir erkek. Bir erkekle bir bayan 3 gün içerisinde üçlü bir vakitte böyle uzun uzun bir konuşmalar çıkmış. Bak şurada haneye yakın bayağı bir büyük kalabalıklar var. Bakın güzel eğlenceli kalabalıklar. Bakın şurada bir hani böyle şey oluyor ya, Alaaddin'in sihirli lambası gibi, bak şurada öyle bir şey çıkmış. Yani sen öyle bir şey yakalayacaksın, öyle bir şey geçecek ki senin eline. Sanki böyle her dileğin gerçek olacak gibi. Hani böyle belki hani bekar bir insansan belki evlenmek gibi bir düşüncem var. Evet, o düşüncen de inşallah tez zamanda olacak ama hayırlısı, güzeli, iyisi olsun inşallah. Bakın şurada bir isimler, bir harfler var ama tam olarak da okuyamadım yani. Şöyle bakayım bir. Vallahi orada bir Murat mı yazıyor? Murat gibi falan bir isim ama bilemedim yani. Bakın şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 vakte kadar böyle bir şansınız dönecek. Burada çok güzel bir tavşan çıkmış. Bakın çok eğlenceli, güzel kalabalıklara gireceksiniz. Çok şanslı, çok güzel olaylar yaşayacaksınız inşallah. Bak böyle bir, yalnız burada büyük bir kalabalık var. Böyle burada büyük bir karışıklık var arkadaşlar. Burada bir karmaşa gibi bir şey çıkmış ama ne olduğunu ben çözemedim. Bak burada bir Sanki böyle burada bir bina çıkmış. Sanki böyle askeriye gibi. Bakın askeriye falan gibi bir şey çıkmış. Bugünlerde bir takım haberler alabiliriz. Böyle askeriye falan bir şeyler çıkmış ama burayı ben hiç çözemedim. Bak burada sinsi bir timsah görünmüş. Yani acaba asker falan mısınız diyeceğim ama bilemiyorum ki. Bakın şurada da çıkmış. Gene burada da kale gibi bir yer çıkmış. Sanki iki farklı yer. Yeni yeni olaylar, yeni yeni gündemler çıkmış. Bakın burada iki kişi çıkmışsınız. Ya böyle hep etrafınızda maske takmış insanlar var. Size insanlar hiç gerçek yüzlerini göstermiyorlar. Sanki hep böyle arkanızdan oynayan, arkanızdan böyle kuyunuzu kazan insanlar. Ne oldu? Cırmaladın ama beni. Kuyunuzu kazan insanlar var gibi görünmüş. Yani böyle etrafınızdaki insanlara dikkat edin arkadaşlar. Hemen herkese çok fazla güvenmeyin. Yollar var. Uzun uzun yollar var ama yollarımızın önlerinde hep engeller var. Sen bak hiç durmuyorsun. Otur. Bak şurada iki oğlum. Bakın şurada bir yol çıkmış. Şurada iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Evet böyle biraz kafalar karışmış galiba arkadaşlar. Kafamız biraz karışık. Yani hangi yönde karar vereceğimizi bilemez gibi çıkmışız. Biraz kafa karışıklığımız var. Biraz sıkıntılarımız da var. Yani bu falımıza da çok fazla yansımış. Böyle hep bir karamsarlık, hep bir böyle bak böyle yaratık yaratık gibi bir şeyler çıkmış. Bak şurada ama halay çeken insanlar var. Bir Ş harfi çıkmış, bir H harfi var, bir yola gidilecek. Arkadaşlar ben başka bir şey görmüyorum. Biraz da tabağımıza bakalım. Evet. Çok sıkıntımız var. Çok sıkıntımız var. Yani sanki sıkıntının birisini atlatıyoruz, birisi geliyor. Yani böyle bir sıkıntı yağmuruna tutulmuşuz sanki. Şurada bir balık, şurada büyük bir kısmetimiz var. Bak bu hane dışından böyle sanki hanemizin içine böyle yağar gibi, sanki böyle yağmur yağar gibi bir şeyler geliyor ama inşallah kısmet olsun bunlar. İnşallah paralar olsun. İnşallah güzel güzel kısmetlerimiz olsun. 5 vakte kadar inşallah güzel gelişmeler olacak.
Bak burada biraz aydınlanmaya başlamış hanemizin için ama sıkıntımız büyük ya. Bak şurada kısmetler var. Ufak tefek. Sesler ne? Evet, şurada biraz karışıklıklar var. Biraz böyle galiba nişan gibi, düğün gibi bir şey var ya. Bu nişan düğün gibi bir şey var. Galiba bu sıkıntı biraz onun sıkıntısı. Yani her şey çok aceleye gelmiş. Aniden bir gelişme olmuş da her şey çok aceleye gelmiş. Çok dar zamana sıkıştırılmış gibi. Öyle hissettim yani. Çok dar bir zamana sıkıştırılmış gibi. Yani şu güzel havalar geçmeden hemen nişanı, düğünü bir şeyleri yapalım gibi bir takım düşünceler var gibi. Bundan dolayı da biraz sıkıntılar olmuş yani haliyle. Evet arkadaşlar, başka da bir şey görmüyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için elleriniz dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.